Herkese merhaba. Marmara Eczacılık Kulübümüzün YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün okulumuzda 96. yıl mezunlarımızın 25. yıl plaket töreni var. Bizim de aşağıda bir standımız var. Gelin birlikte bakalım. Burada kulüp başkanımız Berika kayıt ekibinde.
Hoş geldiniz. Ben Berika, Marmara Eczacılık Kulübü'nün başkanıyım. Bugün Mezunlar Derneğimizin düzenlediği 25. yıl törenine hepiniz hoş geldiniz. Kulüp olarak aşağıda standımızla birlikte görevliyiz biz de. Aşağıda arkadaşlarımızla konuşabilirsiniz.
Tören alanımız aşağı katta. Karşımızda kayıt alanımız var.
Tamam, hadi gel. Biz de bugün burada gelen mezunlarımızın yaka kartlarını teslim ederek cübbelerini veriyoruz. Ve sonra fuaye alanına uğurluyoruz onları. Onların buraya gelip yıllar sonra bir arada olmaları ve birbirlerini görmeleri en az onlar kadar bizi de çok mutlu ediyor. Herkese keyifli günler diliyorum.
Burası kokteyl masalarımız var. Ve yemek alanımız. Burası da standımız. Şimdi ürünlerimizi tanıtayım. Satışta olan ürünlerimiz var.
Tanıtım yapıyor muyuz?
Evet, tanıtım yapalım ürünlerimizi.
Evet, termoslarımız var. İsimler yazabiliyoruz. Logo aynı zamanda basımı yapabiliyoruz. Bağırayım mı? Tamam. Aynı zamanda defterlerimiz de var. Şöyle göstereyim. Bunların derisi de var. Fakat şu an derisi elimizde yok. Çok satış yaptığımızdan kaynaklı kalmadı maalesef. Özel tasarım defterlerimiz var. Aynı zamanda çantalarımız yine özel basım. Şöyle göstereyim.
Bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Birazcık yönetim kurulumuzdan bahsedelim.
Başkan yardımcımız Bilge.
Kendini tanıtır mısın Bilge?
Kendimi mi tanıtayım?
Evet.
Ben Bilge, 4. sınıf öğrencisiyim şu anda. Önümüzdeki yıl 5. sınıf olacağım. 3 yıl boyunca Marmara Eczacılık Kulübü Yönetim Kurulu'nda yer aldım. Son görevim başkan yardımcılığını bu sene devrediyorum ve denetim kuruluna geçiyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bir yıl boyunca seninle çalıştım ve bizle olduğun için çok mutluyum.
Ya ben de çok mutluyum.
O zaman
Biraz yeni üyelerimize mi baksak?
tamamdır. Bu Sait'ten başlayalım. Yeni başkan yardımcımız.
Evet, önce Sait.
Merhaba.
Kendini tanıtır mısın?
Ben Sait Yusuf Kocakiren. Bugün 1996 mezunlarının plaket törenindeyiz. Umarım hepimiz için çok güzel bir gün olur. Diğer arkadaşlarıma sözü devrediyorum.
Ekibimize yeni katılan arkadaşlarımızdan Halk Sağlığı Koordinatörümüz Rana, Tasarım Koordinatörümüz Hatice Zeynep, Halk Sağlığı Koordinatörümüz Eyüp. Kim başlamak ister?
Ben başlayayım. Böyle bir törene ilk defa katılıyorum. O yüzden merak ediyorum, heyecanlıyım da. Umarım hepimiz için çok güzel olur.
Umarım. Teşekkür ederiz.
Bizim bugün ilk kulüp resmi işimiz. Ekibimize güveniyoruz. Başkanımızla beraber.
Teşekkür ederiz.
Başaracağız inşallah.
Benim de ilk bulunduğum resmi iş. Başkan ve başkan yardımcılarına çok güveniyorum. Özellikle Sayman'ın Tahir abiye adeta kucaklamak istiyorum onu.
Teşekkür ederiz bize katıldığınız için. Evet Kübra, sendeyiz.
Merhaba, ben ne yapacağım?
Kendini tanıt istersen.
Ben Kübra İnan Kur. Bu yıl eğitim ve proje koordinatörü olarak göreve başlayacağım. Mecbur kalın.
Teşekkür ederiz. Aslı, sen de kendini tanıt.
Artık ürünleri tanıtmayacağım galiba.
Evet.
Merhaba, ben bu yılın eğitim ve proje koordinatörüydüm ama şu anda yeni yılda genel sekreter olarak görev yapacağım. Adım Aslı. Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Tuğçe'mize bakalım.
Tuğçe,
Merhabalar. Ne diyorum?
kendini tanıtır mısın?
Merhaba, ben Tuğçe. Marmara Eczacılık Kulübü 2022-2023 Yönetim Kurulu Sekreteriydi. <laughs> Doğru mu söyledim diye. 4. sınıf öğrencisiyim. Seneye mezun oluyorum inşallah. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Elif'e geçelim bakalım. Elif, kendini tanıtır mısın bize?
Ne yapayım şimdi, ne yapabilirim? Merhaba, ben Elif Akdırı, 3. sınıf öğrencisiyim. MEK'te şu an halk sağlığı koordinatörlüğündeyim. Seneye başkan olacağım. Oldum. <laughs>
Tebrik ederiz. Birlikte çok güzel bir yıl geçiririz.
Teşekkür ederim. Efendim?
Birlikte çok güzel bir yıl geçiririz umarım.
İnşallah.
<laughs> Cem, evet tamam, senden devam edelim.
Ben tanıtmadım kendimi. Ben Aysun Usta. Şu an ikinci sınıf öğrencisiyim. <laughs> Bu yıl halk sağlığı koordinatörü olarak görev yaptım. Önümüzdeki dönem iletişim sorumlusu görevindeyim. Bu kadar. Şimdi Cemre'ye geçelim.
Teşekkür ederim. Cemre.
Duyulacak mı ama?
Biraz daha yüksek sesle konuşabiliriz.
Ben Cemre, gelecek dönem 3. sınıf olacağım ve halk sağlığı koordinatörüyüm.
Aramıza katıldığın için teşekkür ederiz. Bu şekilde. Ortam böyle.
Evet. Kameranın arkasındaki gizli kahramanımız Hansa.
Evet. Merhaba, ben Hamza. Şu anda 3. sınıf öğrencisiyim. 2022-2023 Yönetim Kurulu'nda medya koordinatörü olarak görev yaptım. Seneye de bu görevimi devam ettireceğim. Bu şekilde. Teşekkür ederiz. Devam edelim.
Böyle.
Biraz şu anda olur.
Güldürmeye çalıştım, beceremedim. Biraz konferans salonuna gelelim.
Şu anda fotoğraf çekiliyorlar. Konferans salonuna gidelim.
Konferans salonuna
Nice. Törenimiz 3'te başlayacak. 1.30'da kokteyl başladı.
Evet. Törenimizin başlamasını bekliyoruz. Ve standımızda.
Biraz kahve standlarımız var.
Şu an çekiyor musun?
Evet.
Ne anlatmam gerekiyor?
Yani Mezunlar Derneği hakkında bahsedebilirsin. YouTube videosu.
Yani Mezunlar Derneği alt komisyonuna ben yeni katıldım. Önceden de çalışıyorduk ama şu an resmi olarak alt komisyondayız. Öyle her türlü işi yapıyoruz. Şu an için mutluyuz. Öyle. Size de kolaylıklar dilerim.
Teşekkür ederiz. Şöyle çaylarımız, kahvelerimiz.
Okulumuzun törenine ilgi çok büyük. Şimdi bu yüzden 25. yılını kutlamak için gelen eczacılarımıza nasıl hissettiklerini sormak istiyoruz. Buyurun gelin.
İhtiyacınız varsa.
Nasıl hissediyorsunuz? Bizim yerinizde şu an öğrenci olsaydınız neleri farklı yapardınız? Bunları merak ediyorum.
Valla biz kendimizi nasıl hissediyoruz biliyor musunuz? Confucius'un çok güzel bir sözü var. Diyor ki bir mesleği diyor aşık olarak severek yaparsanız mesleği hiç çalışmamış sayılırsınız. Aynen öyle hissediyoruz. 27. yılımız aslında, şu an 25. yıl kutluyoruz ama pandemiden dolayı şimdi kutluyoruz. Acayip derecede meslek, az önce onu konuşuyorduk. Mesleğimizi de çok seviyoruz. İyi ki eczacıyız diyoruz. Sizleri de aynı şekilde farklılaşmasa da bazı zorluklar olsa da aynı şeyleri 25 sene sonra söyleyeceğinize inanıyoruz. O yüzden hiç merak etmeyin. Meslek bu kadar güzel bir meslek. Çok nadir.
Hangi meslekten olursanız olun, o meslekte en iyisi olun. Kendinizi geliştirmeye devam edin. Hiç bitmeyen bir şey çünkü eczacılık. Sürekli sistem değişiyor, teknoloji değişiyor. Kendinizi yenileyin. O kadar. Bizim zamanımızda bu kadar teknoloji elimizin altında değildi. İmkanlarımız kısıtlıydı. Sizin kadar belki daha da çabuk bizim olabilir. Orada biraz geri kaldığımızı düşünüyoruz. Sizin bu açıdan şansınız çok
Ama bir şey diyoruz değil mi? Hep iyi ki eczacıyız diyoruz.
İyi ki eczacıyız.
Her zaman söylüyoruz.
Onu hep söylüyoruz.
Gönülden söylüyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Elif Yavuz. 1992 girişliyim Marmara Üniversitesi'ne. Böyle bir tören olması beni çok duygulandırdı. Eski arkadaşlarımızı gördüm. Çok mutlu, çok memnunum. İyi ki yapılmış.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Merhaba. Öğrenciler benim göz bebeğimdir. Onları her zaman farklı bir gözle bakarım. Eczacılık mesleği de gerçekten o kadar önemli bir meslek ki iyi ki eczacı olacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Ben Sevgi Hoca'nın danışman hocasıyım. İyi ki bugün gelmişim, size bu röportajı vermişim. Teşekkür ederim.
Okulda olmaktan çok mutluyum. Marmara Eczacılığı'nın geçmişine baktığımızda Nişantaşı'nda başlayıp sonra Haydarpaşa kampüsü ve şimdi buradaki kampüste okulumuz devam ediyor. Tabii baktığımızda 92'de girmişim ben, 31 sene sonra okuldayım. Çok keyifli sizlerle beraber olmaktan. Kulübümüzdeki çalışmalarınız için de sizleri tebrik ediyorum. Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize hoş geldin diyorum. Yıllardır yaptığımız törenler her seferinde aşırı derecede yorgunluk yaşayarak bugüne geliyorum ama bugünü de görünce mezunlarımızın, öğrencilerimizin o mutlu gözlerine her şeye değermiş diyorum. Sizleri de buraya çağırmamın amacı esasında Kulüp olarak hem kendinizi tanıtmanız ama 25 yıl sonraki halinizi görerek de bir rotanızı çizmeniz her konuda. Herkes üzerine düşen görevi yapacak. Mutlaka güzel yerlere geleceksiniz ama başta her seferinde bunu söylüyorum, yine söyleyeceğim. İnsan olmayı unutmayın. Birilerine dokunmayı unutmayın. Bugün de inşallah güzel bir tören olacak. Hepinize katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Güzel duygular içindeyim. Hem çok heyecanlıyım, hem böyle içim böyle bir kıpır kıpır. Bazı arkadaşlarımızı tanıyoruz, bazılarını tanımıyoruz. Büyümüşüz hepimiz. Çok güzel duygular içindeyim. Çok keyifli.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel olmuş. Yani böyle bir organizasyon harika.
Çok teşekkürler.
Evet, çok mutluyuz. Geldiğimizde biz 3 senelik asistandım ben. O sırada 96 mezunu arkadaşlar mezun oluyordu o dönem. Yani o zaman çok genç, işin başında bir asistandım. Şimdi ben emekli oldum. Onlar çeyrek asırı devirdiler. Eczacılık mesleğinde 25. yıllarını kutluyorlar. Gerçekten çok mutlu olduğumuz bir gün bizim de. Sizleri de tebrik ediyorum. Marmara Eczacılık Kulübü olarak, Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nin ilk eczacılık kulübü olarak, değil mi? Diğer kulüpler sonradan MEK'in arkasından çıktı. Başarılı çalışmalarınızı takip ediyorum. Devamını diliyorum.
Ya bugün özel çok mutluyuz. Yani eski dostlar bir aradayız.
Biz her zaman beraberiz ama bugüne özel olması daha bir ayrı anlam katıyor.
Ya işin netini söyleyelim. Bizim zamanımızda Facebook, WhatsApp veya cep telefonu yoktu. Sadece bizde 3. sınıftayken bir arkadaş cep telefonu getirdi. O da yaklaşık bir karış boyundaydı. Böyle aa cep telefonu var falan dediğimiz için hani o kopukluk okul bittikten sonra çoğu arkadaşla oldu. Yani şimdi 25 yıldır mezun olalı 25 yıl oldu. Görmediğimiz arkadaşlar var mesela. Onları ilk defa görüyoruz ama tabii şimdiki zamanda hani o bağlar devam ettireceği için pek hasret olayı olmayabilir. Ama tabii 25 yılın sonunda böyle bir duygu yaşamak güzel yani. Güzel.
Teşekkür ederim.
Evet duydum. Ama yakın tarihte duydum yani. Çok önceden
2005'te açıldı, aynen. 2005'te kuruldu tam olarak.
2005'te.
Aynen. Evet.
Şey ya. Amerika daha iyi açık her şey.
Evet. Arkadaşlar gözlükler koyun. En sağ gel. Geçin hocam, rahat olun. Rahat olun.
Kim şey tuttu?
Her sınıfın bir tane şeyleri var.
Lider olan kim? Böyle not tutan. Yani kimin fotokopilerini alıyorsun?
Ha, tamam. Yine de biraz teknoloji gelmiş ama. Hocanın notlarını bizim sınıfta önde oturan abiyle şey.
Bizim şey var. Bizde Dilek diye bir arkadaş vardı. Hep o yazardı. Sonra temize geçerdi. Biz ondan fotokopi alırdık. Emin ol, bizde 105 kişiydi mevcut. 80'i onun sayesinde mezun olmuş.
Dilek de doğru.
Hala dönüyor. İşte onu sordum kim diye. Lider olan.
Evet, uzaktan eğitim değiştirdi.
De kargolatıyoruz. Bunlar 300 lira. Bir de defterlerimiz var. Bu şekilde. Bunları da yine adımızı falan yazdık. Böyle kalemleri var Marmara Üniversitesi'ne ait. Bir de dergilerimiz de var. O 150 lira. Tamam. Tamam. Güle güle kullanın.
Siyah değil. Mavisi de var.
Şimdi tamam.
İsminiz bu şekilde yazıyor.
Bu peki hazır mı burada? Yoksa bundan gönderecek misin? Göndereceğim mi göndereceğim mi?
Hepsini göndereceğiz.
Göndereceğim. O zaman bir tane deli olan
Tamam.
Ben medya koordinatörü.
Renk olarak siyah.
Siyah. O da siyah.
Şundan yani. Bu şekilde.
Ha, evet. Bir tane de burası olsun.
Yanında kalemi de var.
Bir tane de burası siyah.
Çok teşekkür ederim.
O da siyah.
Bunun da üstüne isminiz yazacak.
Tamam yazacak. Şu an iki tane olsun.
Logo Marmara Eczacılığı logosu.
Tamam. Burada iki tane yapın. Bir de eşimin adı, bir benim adım olsun.
Tamam. Bilgilerinizi alalım.
Eşimi de yaz. Jülide Söğütlü. Eczacı.
Jülide Söğütlü. İki tane siyah termos.
Kartımı kime teslim edeyim?
Şöyle alalım biz.
Buraya gönderme ama. Şimdi arkaya şey var. Burada numarayı tamam mı? Cep numaram var. Adresi söylersen.
Burada yazar değil mi?
Evet. Tamam. Bu adrese göndermeyin ama. Eve gider. Tamam.
Tamam.
Kulüp standımız.
Ürünlerimiz.
Evet.
Sen tanıttın mı?
Eczacının hatasını mezarcı düzeltir. Şu 5 yıl neredeydi? Hazırlıksız 5 yıl.
Onu dolapta bırak.
He.